Merhabalar arkadaşlar. Madde ve özellikleri ünitesinin son videosu dayanıklılık, kılcallık, yüzey gerilimi, adezyon ve kohezyonla birlikteyiz. Bu videoda ilk başlığımız dayanıklılık arkadaşlar. Ne demektir dayanıklılık? Şimdi elinizde bir ip olduğunu düşünün arkadaşlar. İp. Bu ipi bir cisme asacaksınız ama cism, ipe güvenmiyorsunuz. Ne yaparsınız? İpi iki katlı yaparsınız. Yani ipi iki kere, iki kere katlarsınız. Yine güvenmezseniz üç kere katlarsınız. Üç kere yaparken ipin neyini arttırıyorsunuz arkadaşlar? Kesit alanını arttırıyorsunuz. Yani kesit alanını arttırdıkça siz ipin dayanıklılığı artıyor. O zaman dayanıklılık arkadaşlar kesit alanı ile doğru orantılıdır. Peki başka bir cisim için mesela insanın kendi boyutlarını arttırdığında ya da başka bir cismin boyutlarını arttırdığında daha dayanıklı mı olur, dayanıksız mı olur? Mesela bir kalem. Kalemi dik bir yere tutabilirsiniz. Yani birçok kalem dik koyduğunuz zaman yerde durur. Ama kalemi çok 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 büyük yaparsanız, atıyorum üç metre uzunluğunda bir kalem aynı e, kesit alanında yaparsanız ne olur? Bu sefer kalem durmaz. Neden arkadaşlar? Kalem boyutunu arttırdığınız zaman cismin hacmi artıyor. Hacmi arttığı zaman kütlesi artıyor. Kütlesi arttığı zaman ağırlığa karşı dayanıksız oluyor madde. Yani hacim ile de ters orantılıdır arkadaşlar dayanıklılık. Yani arkadaşlar size dayanıklılık sorulursa hemen bakacağınız olay kesit alanı bölü hacim. Dayanıklılık kesit alanı ile doğru orantılıdır, hacim ile ters orantılıdır diyeceksiniz. Bakın burada aşağıda düzgün geometrik cisimler için küp için kesit alanı A kare, dikdörtgenler prizmasının kesit alanı A çarpı B, silindirin kesit alanı pi r kare, kürenin kesit alanı pi r kare arkadaşlar. Küpün hacmi A küp. Bir önceki ünitede öğrendik bunları. Dikdörtgenler prizmasının A çarpı B çarpı C. Silindirin pi r kare H, kürenin dört bölü üç pi r kare R küp. Arkadaşlar dayanıklılıkları ise yani kesit alanı bölü hacimleri küp için bir bölü A, e, dikdörtgenler prizması için bir bölü C, silindir için bir bölü H. Bunun için de üç bölü dört R olur arkadaşlar küre için. Arkadaşlar şu üçünde Dayanıklılık bir bölü yüksekliktir. Yani A şu yükseklik, şu C yüksekliği ve şu H arkadaşlar bir bölü yüksekliktir. Kısa yol olarak sorularda kullanabilirsiniz. Şimdi sorulara bakalım. Uzunluğu altı, genişliği dört, yüksekliği on olan dikdörtgenler prizmasının dayanıklılığı kaçtır? Arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının dayanıklılık ne demekti? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı dikdörtgenler prizması, şöyle bir prizma varsa elinizde ee, arkadaşlar bunun boyutları e, uzunluğu e, altı, dört, yüksekliği on imiş. altı çarpı dört kesit alanıdır. altı çarpı dört çarpı on da hacmidir. Yani bir bölü on diyoruz. Tabi burada santimetre demiş, birim vermemiş de metre almamız lazım normalde. Yani bunun tam ve doğru cevabı bir bölü sıfır virgül bir olursa tam ve doğru olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz bir kare prizmanın taban boyutları iki kat arttırılıp yüksekliği yarıya indirilirse prizmanın hacmi, kesit alanı ve kesit alanı bölü hacmi nasıl değişir diyor arkadaşlar. Ne diyor? Taban boyutları iki kat arttırılıp. Şimdi şöyle bir kare prizma varmış. Şöyle arkadaşlar. Kare dediği için buna A, buna A, yüksekliğe de H diyelim arkadaşlar. Şimdi bunun taban boyutları iki kat arttırılıyormuş. Şu boyutları iki kat arttırılıyormuş. Yani iki A, iki A yapılıyor. Yükseklik de yarıya indiriliyormuş. H bölü iki yapılıyormuş arkadaşlar. Hacmi nasıl değişir? Hacmi neydi? A çarpı A çarpı H idi önce. Sonra iki A çarpı iki A çarpı H bölü iki oldu. Yani iki A çarpı A çarpı H oldu. Yani hacmi ne olur arkadaşlar? Hacmi iki kat artar. Kesit alanı şu taralı bölge kesit alanıydı. Başlangıçta A kareydi. Sonra dört A kare oldu iki kere ikiden. Yani kesit alanı dört kat arttı. Kesit alanı bölü hacim ifadesi arkadaşlar dikdörtgenler prizması küp ve silindir için bir bölü yüksekliktir. Kesit alanı bölü hacim bir bölü yüksekliktir. Yükseklik yarıya indirdiği için H bölü iki olur. Yani iki kat artar diyoruz arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz aynı maddeden yapılmış A kare prizmasının yüksekliği on. Taban kenarlarının uzunlukları iki santimdir. B silindirinin yarıçapı on, yüksekliği iki santim şeklinde verilmiştir. A'nın dayanıklılığı D A, B'nin dayanıklılığı D B. Küp, silindir ve dikdörtgenler prizması için arkadaşlar dayanıklılık kesit alanı bölü hacimden Özel durum olarak ne çıkıyordu? bir bölü yükseklik. Yani D A bir bölü on, D B o da bir bölü. Arkadaşlar iki santimmiş bu da. iki. Oranlarsak bunu e, ne olur? iki bölü on yani bir bölü beş olur sorumuzun cevabı. K L M aynı maddeden yapılmış silindir şeklindeki cisimlerdir. Bu cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıklarını büyükten küçüğe sıralayınız. Arkadaşlar dayanıklılık dediğimiz zaman küp silindir için bir bölü yüksekliğe bakacağız. bir bölü yükseklik. Bunun yüksekliği h. Bunun dayanıklılığı bir bölü h. Bununki bir bölü iki h. Bununki bir bölü iki h. Kim daha dayanıklılık? D K büyüktür. D L ve D M birbirine eşittir diyoruz. Bir küpün boyutları aynı oranda artırıldığında hacmi yirmi yedi katına çıkıyor. Arkadaşlar bir tane küpümüz varmış elimizde. Küp. Tüm boyutları aynı A, A, A. Hacmi nedir küpün? A küptür arkadaşlar. Boyutları arttırıldığında, aynı oranda arttırıldığında yirmi yedi katına çıkıyormuş arkadaşlar ve yani yirmi yedi A küp oluyormuş. Ki, ki hangi sayının küpü yirmi yedidir arkadaşlar? üçün. Yani bu aslında üç A küp demektir yirmi yedi. Yani bizim küpümüzün boyutları arkadaşlar kaç kat arttırılmış? üç A, üç A ve üç A olmuştur. Yani kesit alanı arkadaşlar kaç katına çıkar? üç A çarpı A. Başlangıçta kesit alanı A kareydi. Sonra dokuz, üç A çarpı üç A dokuz A kare oldu. Yani dokuz katına çıkar diyoruz. Peki dayanıklılığı bundan nasıl etkilenir? Arkadaşlar dayanıklılığı azalır. Neden azalır? Çünkü yükseklik arttı. Dayanıklılık bir bölü H'tı. Sonra bir bölü üç H, üç A oldu. Yani dayanıklılık bir bölü A idi. bir bölü üç A oldu. Yani dayanıklılık üç kat azaldı. Boyutları R olan şekildeki X silindiri, Y yarım küresi ve Z küpü aynı maddeden yapılmıştır. Buna göre cisimler ağırlıklarına göre dayanıklılıkları bakımından nasıl sıralanır? Ağırlıklarına göre dayanıklılıkları bakımından nasıl sıralanır? Arkadaşlar kolay olandan başlayalım. X ve Z'den. Düzgün küp, silindir ve dikdörtgenler prizması için dayanıklılık bir bölü yükseklikti. Yani D X eşittir bir bölü R. D Y eşittir o da D Z pardon bir bölü R. Biz neyi araştıracağız? Y'yi araştıracağız arkadaşlar. Kesit alanı bölü hacim. D Y eşittir kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı pi r karedir arkadaşlar. Hacmi dört bölü üç pi r küp çarpı bir bölü ikidir. Neden bir bölü iki dedim? Çünkü y yarım küre arkadaşlar. E, pi'ler gitti. E, R küp R kare gitti. R kaldı burada. Şu dört, şurada iki kaldı. Bunu oranladığım zaman üç bölü iki R oldu arkadaşlar. Kim daha büyük? Bu daha büyük. Sıralarsak D Y büyüktür. D X ve D Z birbirlerine eşittir sonucu çıkıyor. Yeni başlığımız arkadaşlar adezyon ve kohezyon, yani yapışma ve tutma arkadaşlar. Eğer farklı cins farklı cins maddeler ya da moleküller bir arada bulunursa, tutulursa bunu tutan kuvvete ya da buna adezyon kuvvet ya da yapışma adı verilir arkadaşlar. Örnek olarak vere, ve örnek vermek gerekirse arkadaşlar ne verebiliriz? İşte yağmur damlasının yağmur damlasının cama yapışması arkadaşlar adezyona örnektir. İki farklı maddeni bir arada tutması. Mesela çay bar çay e, bazen bardak tabağa yapışır ya, işte o bardağın tabağa yapışması, çayı kaldırdığınızda tabakla birlikte gelir. O arkadaşlar adezyondur gibi gibi gibi. Kohezyon ise arkadaşlar aynı cins molekülleri bir arada tutan kuvvet, molekülleri bir arada tutan kuvvet ya da molekülleri bir arada durması. Sıvının bir yere döküldüğü zaman toplu halde durması arkadaşlar kohezyon örnektir. Ya da yağmurun, yağmur damlasının damla şeklini alması kohezyona örnektir. Bakın güzel bir e, grafik var burada. Resim var. Eğer adezyon aynı cins maddeler, mavi mavi aynı cins maddeler bir aradaysa buna biz kohezyon diyoruz. Eğer farklı maddeler, sarı lacivert maddeler bir aradaysa adezyon diyoruz arkadaşlar. Adezyon kohezyonun bir detayı var arkadaşlar. Burada bir notumuz var. Temas ettiği yüzeyi ıslatan sıvıların yüzeyi çukur olur. Bunun nedeni sıvı ile katı madde arasındaki adezyonun sıvı moleküller arasındaki kohezyondan büyük olmasıdır. Temas ettiği yüzeyi ıslatmayan sıvıların yüzeyi ise tümsek olur. Böyle sıvılarda kohezyon adezyondan büyük olur. Yani arkadaşlar eğer kaba koyduğunuzda kabın şekli şu haldeyse, içeriye doğru bükükse arkadaşlar, zaten mantıksal olarak yani bu kabın e, kap, kap ile sıvı birbirini çekmiş. O yüzden bu yukarı kalkmış. O yüzden adezyon kohezyondan büyüktür. Burada ise arkadaşlar sıvı bir arada durmak istiyor. O yüzden kohezyon büyüktür adezyondan diyoruz. Eğer kabın şekli böyleyse adezyon büyük kohezyon, böyleyse kohezyon büyük adezyon olur.
Örneklere bakalım arkadaşlarım. Aşağıda verilen örneklerden hangisi ya da hangileri adezyon ve kohezyon ile ilgilidir? Yağmurda saçımızın ıslanması, ıslanmak için yapışma olması lazım. Yani adezyondur arkadaşlar. Yağ damlasının oluşması dedik, damla şeklini alması kohezyondur. Yağın damla şeklini alması kohezyon olur. Tozlarımızın yüzümüze yapışması, bakın yapışma var. O yüzden arkadaşlar adezyon olacak. Tahinin kaşığa yapışması yine yapışma olduğu için yine adezyon olacak arkadaşlar. Musluktan suyun akması suyun bir arada olmasıdır. O yüzden kohezyonla ilgilidir. Aynı cins maddeler bir arada duruyorsa kohezyon, farklı cins maddeler duruyorsa adezyon olur. Şekildeki muslukta asılı duran su damlası verilmiştir. Bu su damlasına gösterilen A noktasında nokta nokta etkisi, B noktasında nokta nokta etkisi vardır. Musluktan ayrılan su damlasının bir bütün olarak damlaması nokta nokta etkisiyle gerçekleşir demiş arkadaşlar bize. Boşluklara hangisi gelmelidir? Arkadaşlar su damlasının A noktasında şurada su damlası sanki musluktan ayrılmak istemez. Sebebi yapışmadır. Yani adezyondur arkadaşlar. Damla musluğa yapışıyor ki ayrılmak istemiyor. B noktasında ise su damlası küre halini almış. Küre halini almasının sebebi suyun aynı moleküllerin bir arada durma isteği. Yani kohezyon etkisidir arkadaşlar. Musluktan ayrılan su damlasının bir bütün olarak damlaması yine kohezyonla ilgilidir ki birbirini çekeceği için arkadaşlar diyoruz. Güzel örneğimiz, hem öğrenelim hem örnek çözelim. Aşağıdaki verilen olayları adezyonsa adezyon, kohezyonsa kohezyona tik atınız demiş. Suyun cama yapışması yapışma olduğu için adezyondur arkadaşlar. Boyadan çıkan fırçanın uçlarının yapışması. Bakın yine yapışma, adezyon. Yağmur damlalarının küresel olması kohezyondur. Islak saçların birbirine yapışması yine yapışma, adezyondur. Hortumdaki suyun ip gibi akması, yani suyun bir arada durması kohezyondur. Tabağın mutfak tezgahına yapışması, yapışma dediği an adezyonu yapıştırıyoruz. Çaydanlıktan çayın akması, akma bir arada olduğu için kohezyon. Sıkılan ıslık, ıslak kazakların suyun akması, yine su bir arada akacağı için yine kohezyonla ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Şimdiki başlığımız adezyon ve kohezyon etkisi ile iki tane olay gerçekleşir arkadaşlar. Biri yüzey gerilimi, biri kılcallık. Özellikle kohezyon etkisiyle oluşan yüzey gerilimi şimdiki başlığımız. Arkadaşlar bir kapta bulunan sıvıdaki şu noktada bakın moleküller şöyledir. Şuradaki molekül buru, ikisi buraya çeker. Bu bunu buraya çeker. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, böyle her tarafa doğru çekilirken yüzeydeki moleküller sağa sola ve aşağıya çekilir arkadaşlar. Üste çekilmez. O yüzden her tanecik için şöyle bir kuvvet olacağı için her tanecik şu şekilde bir Gerilme meydana getirir yüzeyde, o yüzde, yüzeyde bir gerilme oluşur. İşte bakın su böcekleri şu şekilde yüzeyde durmasının sebebi bu yüzey gerilimidir. Bir sürü sebebi vardır. Çoğu yerde belli olur. Mesela bir çatal iğneyi arkadaşlar suyun yüzeyine yavaşça bıraktığınız zaman düşmez. Tabi dik değil, yatay bir şekilde durun. Bunun sebebi yüzey gerilimidir yine. Mesela kaseye koyduğunuz çorba bir süre sonra üzerinde bir tabaka oluşur. Bunun yine sebebi yüzey gerilimidir arkadaşlar. Sıvıların yüzey gerilimi. Sebebi neymiş? Alt taraftaki tanecikler her yöne çekilirken yüzeydekiler tek aşağıya ve sağa sola çekilir. Yukarıya çekilmeyeceği için yüzeyde bir gerilme meydana gelir. Bunun en büyük sebebi kılcallıktır diyoruz. Şimdi yüzey gerilimini etki eden faktörlere bakalım. Birinci faktörümüz arkadaşlar maddenin cinsidir. Her madde yüzey gerilimi aynı olacak diye bir şey yoktur. Ee, yani maddenin cinsi değiştirildikçe yüzey gerilimi de değişir. Mesela civanın yüzey gerilimi çok çok fazladır arkadaşlar. Ama e, suyun yüzey gerilimi daha azdır. E, bu yüzden civayı bir yere döktüğünüz zaman bilye gibi küresel halde bulunur arkadaşlar. Ama su döktüğüm zaman hepsi bir arada olur. Maddenin cinsinden başka nelere bağlıdır arkadaşlar? Sıcaklığa da bağlıdır. Yüzey gerilimi sıcaklıkla ters orantılıdır arkadaşlar. Sıcaklık artarsa yüzey gerilimi azalır. Sıcaklık azalırsa yüzey gerilimi artar. Dedik ya az önceki çorba örneğini verdik. Çorba sıcaklık yüksekken yüzey gerilimi azdır. Ama sıcaklık düştükçe çorbanın üzerinde bir tabaka oluşur. Bu yüzey gerilimi, bunun sebebi yüzey gerilimidir demiştik. Bir örnek daha. Yüzey gerilimi fazla olan sıvılar ıslatmaz arkadaşlar. Kohezyonu fazla olduğu için. O yüzden temizlik yapmamız için biz sıcak su kullanırız. Yani çok kirliysek sıcak su kullanırız. Neden? Yüzey gerilimini azaltın ki, azaltalım ki su bizi daha güzel ısın, yani bizi yapışsın ve daha güzel ıslatsın ve temizlik oluşsun diyoruz. Bir başka etki eden faktör, bir sıvı üzerine etki eden gazın basıncı arttırıldığında sıvının yüzey gerilimi azalır. Sıvının üzerine basınç artarsa arkadaşlar yüzey gerilimi azalıyormuş. Yüzey gerilimini etki eden bir başka faktör ise arkadaşlar e, yüzey gerilimi düşürülmek istenen sıvıya bu sıvıda çözünmeyen farklı bir sıvı eklendiğinde yüzey gerilimi azalır. Sıvı yüzeyindeki moleküllerin diğer sıvı molekülleri yaptığı etkileşimden dolayı yüzey gerilimi düşer diyoruz. Eklenen sıvı diğer sıvı ile tamamen karışabiliyorsa aralarında yüzey gerilimi yoktur. Mesela denizden çıkınca duş al- alınmadığında ciltte gerilme ve kaşınma olur. Bunun sebebi tuzdan dolayı suyun yüzey geriliminin yüksek olmasıdır. Yüzey gerilimi yüksek olan tuzlu suyun ciltte kuruması gerilmeye sebep olur. Yüzey gerilimi tuzlu sudan düşük olan suyla duş alınınca bu etki yaşanmaz diyelim.
Bir başka faktör arkadaşlar sıvının yoğunluğu. Molekül sayısı arttıkça kohezyon kuvveti ve dolayısıyla yüzey gerilimi artar. Kullanılan sıvının yoğunluğu arttıkça yüzey gerilimi de artar. Bir başka özellik, beşinci özellik, sıvı içerisinde çözünen bazı maddeler yüzey gerilimini azaltır. Mesela etil alkol, sabun, sirke, kül, deterjan gibi ürünler yüzey gerilimini azaltır. Zaten ellerimizi sabunla yıkıyoruz. Sebebi daha iyi yapışsın, elimizdeki mikropları alsın. İşte bu yüzden arkadaşlar. Diyelim. Bundan sonraki detayları sorular üzerinde inceleyelim. İlk örneğimiz aşağıdaki verilen durumlarda hangisi ya da hangilerinin yüzey gerilimi ile ilgilidir? Örümceğin tavanda asılı kalması. Hayır arkadaşlar, örümceğin e, ağını atıyor, tavanda asılı kalıyor. Bunun alakası yok. Dikiş iğnesinin su üzerinde batmadan durması. Evet, doğrudur. Sineğin su üzerinde durması. Evet, bunun sebebidir. Gemilerin suda yüzmesinin sebebi sıvıların kaldırma kuvvetidir. Bunun alakası yoktur. Cevabımız iki ve üç olur. Sıradaki örneğimiz basilisk kertenkelesi su üstünde yürüyebilen bir canlıdır. Tablo üzerinde verilen bilgilere göre basilisk kertenkelesinin su dışında üzerinde yürüyebileceği sıvı veya sıvılar nelerdir yorumlayınız diyor. Su içerisine hangi sıvı eklenirse basilisk kertenkelesi su üzerinde daha rahat yürür. Yani yüzey gerilimini arttır diyor. Aşağıda yüzey gerilim değerleri varmış. Arkadaşlar suyun yüzey gerilimi yetmiş iki. Sudan sonra yüzey gerilimi yüksek olan ne? Civa var. Yani basilisk kertenkelesi civa üzerinde çok rahat durabilir. Suya hangisi eklenirse daha rahat yürüyebilir? Zeytinyağı, metanol, gliserol, etanol ve aseton ve asetik asitten hiçbirinde rahat yürüyemez. Civa eklenirse daha rahat yürür diye yorumluyoruz soruyu. Yeni başlığımız arkadaşlar kılcallık. Kılcallık ne demek arkadaşlar? Adezyon etkisi ile adezyon etkisi ile sıvının yer çekimine karşı hareketi. Yer çekimine karşı hareketi. Örnek nedir? Yapraklarda topraktaki suyun, yani ağaçlarda topraktaki suyun yapraklara kadar çıkması. Çaya batırdığınız küp şekerdeki suyun yukarılara çıkması. Su dökülmüş bir yere peçete, e, havlu, kağıt havlu bıraktığınızda onları suyun çekmesi gibi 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 olaylar kılcallık deriz arkadaşlar. Şimdi sorular üzerinde detayları görelim. Birinci üniteyle de bağlantılı bir soru. Kılcallık olayı ile ilgili bir deney yapılmaktadır. Bu deneyde yarıçapları birbirinden farklı dört cam pipet, su ve beher kullanılıyor. Behere su doldurularak cam pipetlere suya daldırılıyor. Pipetlerdeki sıvı seviyeleri ölçülerek kaydediliyor. Arkadaşlar e, pipetlerdeki sıvı seviyelerinin yukarıya doğru çıkmasının sebebi kılcallıktır. Yapılan bu deneyde aşağıdaki deneyde değişkenleri yazınız. Arkadaşlar burada size öğrenmeniz gereken bir güzel şey de e, Aynı madde bunlar. Borular kesit daraldıkça kılcallık artar. Kılcal borudan kasıt odur. Yani ne kadar küçükse o kadar çok yükselir. Ne kadar genişse o kadar az yüklenir. Yüksel, e, az yükselir. O yüzden burada size hem bu soru içinde öğrenin hem bir not yazdırmış olalım. Kesit alanı küçülürse kılcallık artar. Yapılan deneyde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol değişkeni nedir? Böyle sorularda çıkıyor Ö S Y M tarafından. Biz yine de güzel sorular. Bağımlı değişken arkadaşlar bir şeye bağlı olarak değişen değişken. Bağımsız değişken bizim değiştirdiğimiz, kontrol değişkeni sabit tutulan değişken. Burada bağımsız değişken en kolayıdır. Bizim değiştirdiğimiz. Biz neyi değiştirmişiz? Boruların çapları. Boruların çapları değiştiğinde neler değişiyor arkadaşlar? Kılcallık değişiyor. Yani sıvıların yükselme miktarı. Bu da arkadaşlar e, bağımsı, bağımlı değişken oluyor. Kontrol değişkeni nedir? Sıvının cinsi, sıcaklık diyebiliriz arkadaşlar. Aklımıza daha başka şeyler gelirse basınç diyebilirsiniz diyoruz. Sıradaki örneğimiz aşağıdakilerden hangisi ağaçların topraktaki suyu üst dallarına kadar iletebilmesini açıklayan kavramla ilişkili değildir? Yani edebiyat yapmış biraz. Kılcallıkla ilişkili değildir diyor. İspirtonun, ispirtonun fitilde ilerlemesi doğru. Kılcallıkla alakalıdır. Çaya dokundurul ispirt, ispirto ocakları vardır arkadaşlar. Eskiden e, yeni nesili bilir mi bilmiyorum ama bilenler vardır aralarınızda. Çaya dokundurulan şekerin renginin değişmesi, şekere dokundurulduğunda küp şeker de yukarıya doğru çıkar. Bu kılcallıktır. Suyun cama yapışması, bunun sebebi adezyondur arkadaşlar. Süt kutusuna daldırılan ince pipette sütün yükselmesi, ince pipette yükselmesi, evet. Peçeteye dökülen su yemesi, evet. D şıkkı adezyon, C şıkkı adezyonla ilgilidir. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan. Sıradaki örneğimiz aşağıdaki olaylardan hangisi yüzey gerilimine doğrudan bir örnektir? Kağıdın suda yüzmesi, ağızda kalan, ağzına kağıt kapatılan bir bardak ters çevirdiğinde bardağın içindeki suyun dökülmemesi, bu basınç. Musluğun ağzında bir damla suyun sarkması, adezyon. Toplu iğnenin batmadan su yüzeyinde durabilmesi, işte bu yüzey gerilimi. Sabun köpüğünün renkli görülmesi, bunun sebebi optik arkadaşlar. Ka- kayığın suda yüzmesi, kayığın, ben kağıdın okudum ilk başta. Kayığın suda yüzmesinin sebebi sıvıların kaldırma kuvvetidir arkadaşlar. Toplu iğnenin suda batmadan su yüzeyinde durabilmesi yüzey gerilimidir. Su dolu kap içine daldırılan camdan yapılmış X, Y, Z borularının su seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre cam boruların yarıçapları R X, R Y, R Z arasındaki ilişki ne kadar inceyse o kadar çok yükselir. Yani R Z büyüktür R X, o da büyüktür R Y. Size bir dipnot daha vereyim. Bazen kitaplarda detay sorularda soruluyor arkadaşlar. Şuradaki yükselme miktarı ile Şuradaki yükselme miktarı ve şuradaki yükselme miktarları bu ya. İşte şu taradığım bölgelerdeki biriken sıvıların hacimleri eşittir arkadaşlar. Yani bir kitap, bazı kitaplarda böyle detay sorular soruyorlar. Zor mu soru? Evet, zor soru. Bakın şu, şu ve şurada biriken sıvıların hacimleri birbirine eşittir. O yüzden bu ince olduğu için çok yükseliyor. Sıradaki örneğimiz, yukarıdaki olaylardan kaç tanesi kılcallığa örnektir? Küp şekerin suyun içine doğru çekmesi doğru. Kağıt havlunun suyu çekmesi evet. Bitkinin kökten aldığı suyu yapraklarına taşıması evet. İspirto ocağının yanması evet. Şırınga ile şişeden ilaç çekilmesinin sebebi basınçtır. Dört tanesi kılcallıkla ilgilidir diyoruz. Sıradaki örneğimiz, yukarıdaki verilen durumlardan hangisi ya da hangileri kılcallıkla, adezyonla, kohezyonla, yüzey gerilimiyle ilgilidir? Civa damlasının küresel olmasının sebebi kohezyondur arkadaşlar. Yani bir kohezyon olacak. Süngerdeki suyun çekmesi, süngerin suyu çekmesi arkadaşlar bu kılcallıktır. O yüzden kılcallık olacak iki. Karabiber taneciklerinin suda yüzmesinin sebebi yüzey gerilimidir. üç yüzey gerilimi olacak. Çiçek dolu vazodaki suyun azalmasının sebebi yine kılcallıktır. O yüzden dördüncü olayımız kılcallık. Çatıdan akan yağmur suyunun tavanı ıslatması ıslatma olayı, yapışma olayıdır. Yani adezyondur arkadaşlar. Adezyon. Tozların sehpaya yapışması, yapışmanın sebebi adezyondur. Yağmurda saçımızın ıslanması, yağmurda saçımızın ıslanma olayı adezyondur. Musluktan suyun damlamaması, damlamaması, damlanın geç gelmesi yine yapışma, o da adezyondur. Arkadaşlar böylece soruyu bitirdik. Ve son başlığımız plazmalar. Arkadaşlar ilk öğretimde katı, sıvı, gaz diye öğrendiniz. Ve şimdi yeni bir hal daha var. Plazma hal arkadaşlar. Tanecikler arası en sıkı olan katı hal. Maddeyi katı haldeki maddeyi biraz ısıttığım zaman tanecikler arası boşluklar artar. Bu yüzden madde sıvı hale geçer. Ben bu maddeyi biraz daha ısıtırsam arkadaşlar bu gaz hale geçer. Tanecikler arası uzaklık yine artar. Ve ben maddeyi biraz daha ısıtmaya devam ettiğim zaman artık iyonları iyonlaşmaya başlar madde. İyonlaşmak ne demektir? Elektron kopması demektir. Gaz haldeki madden elektron kopar. Yani buralarda elektronlar dolaşmaya başlar madde içinde. İşte iyonize olmuş, iyonize olmuş gaz hale arkadaşlar biz plazma diyoruz. Plazmaya örnek, bir sürü örnek var arkadaşlar. Mum alevi, güneş, yıldızlar, şimşek, floresan lambalar, ee, Neon lambalar, plazma topları plazma hale örnektir arkadaşlar. Güneş, yıldızlar, e, yıldırım, şimşek bunlar plazma hale örnektir. Böylelikle arkadaşlar konumuzu bitirdik. Bundan sonra bu konuyla ilgili karma sorular çözeceğiz. Sizlere çalışmalarınızda kolaylıklar, gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.